Öncelikle Hazreti Pir'den bahsetmek benim gibi bir aceminin haddi değildir.
Estağfurullah.
Sürçülisan edersem affola diyerek sözlerime başlamak istiyorum. <clears throat> Bundan tam on sene önce genç bir felsefe öğrencisiyken dersleri başarıyla bitirdim. Sıra tez konumu yazmaya geldi. Felsefeye başladığımdan beri içimden bizden bir şeyler söylemek gibi bir derdim vardı. Evet, Aristo, Platon, Marx, Hegel, Levinas, Heidegger ve niceleri var. Ve üzerlerine yazılmış binlerce tez var. Ne ki benim derdim bizden söylemekti. Bizim kavramlarımızla söylemekti. Elbette çok büyük bir düşünce tarihi, Batı düşüncesi ve onu bilmeden düşünce sistematiğim bu denli gelişmezdi. Bir süreklilik arz ediyor. Tuğlaları üst üste koymanıza, koymanızda bir elzem niteliği taşıyor. Fakat ben bizim düşünce geleneğimize yerleşmiş kavramlarla konuşmak istiyordum. Örneğin yabancılaşma kavramı yerine gönül demek, insan insanın kurdu değil de insan insanın aynasıdır fikrinin bize daha çok hitap edebileceğini düşünüyordum. Batı düşünürleri dışında eğitim hayatımda e, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisini okuyorum. Bir taraftan Fi Mafi okuyordum. İbnül Arabi'den Füsusül Hekim'i okuyor ve hocam Profesör Doktor Kenan Gürsoy'un eserleri bana kendimizden söyleyebilmek için bir ilham, bir ışık kaynağı oluyordu. Ve kendilerinin tez hocam olmasını çok istiyordum. Bir felsefe öğrencisi için bu çok büyük bir lütuftu. Ee, Batı felsefesine bu denli hakim ve kendi felsefe geleneğimize de bu derece hakim. İkisinin bir arada nasıl okunabileceğini, birbirlerine nasıl ufuk olabileceklerini dile getiren hocaların hocası Profesör Doktor Kenan Gürsoy, o zaman Galatasaray Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı. Ben şimdikinden biraz daha çekingen ve daha da acemi kapısını çaldım ve ben daha söylemeden kendisi bana, kendileri tez için ne konuda çalışmak istiyorsun ve kiminle çalışmak istiyorsun diye sordular. Ben de sizinle çalışmak istiyorum. Çok mutlu olurum seninle birlikte çalışmaktan dediler. E, fakat değerli vaktinizi almak istemiyorum. E, ha-
Şunu da kullanırsak güzel olabilir. Olur mu ya?
Şurada koysam.
Çünkü işte arkaya biraz az gidiyor ses şu an.
Sesim arkaya az mı geliyor?
Hiç gelmiyor arkaya.
Aa,
Onu böyle öyle tutacaksınız değil mi?
Peki, böyle mi tutacağım?
Evet.
evet.
Hadi bakalım nasıl yapacağım.
Hadi bakalım mikrofonu.
Peki.
Evet.
Ee, yine haddim olmayarak
Yaka mikrofonu şu an takılı.
bir okyanus Hazreti Mevlana üzerine çalışmaya çabalamak istiyorum dedim. Ne, neden haddin olmasın dediler.
Biraz da sesini yükseltir misin Zeynep? Tamam, böyle, böyle konuşalım.
Ee, ama istersen batılı bir düşünür var. Hazreti Mevlana üzerine titizlikle çalışmalar yapmış bir hanımefendi. Eva De Vitray Meyerovitch. Onun Mevlana okumaları üzerinden çalışalım mı diye sordular. Tam da dile getiremediğim ne ki aklımda ve gönlümdeki Batı felsefesiyle bizim düşünce geleneğimiz arasında nasıl bağlantı kurabileceğim köprüsünü yine hocam göstermişti. Hummalı bir bibliografya çalışmasından sonra e, hocamla çalışmaya başladık. Çalışmaya başladıktan iki ay sonra e, hocam Vatikan'a büyükelçi oldular. Ben daha ilk satırlarında Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinin o ilk satırlarında bahsettiği sazlıklardan kesilmiş neyin hasretini, o inleyen, ağlayan ney metaforunda olduğu gibi haşa huzurdan elbette neyin hasreti değildir benimki, bir sıra dağlarının kumu sadece olabilir. O hasreti ta içimde hissederek, kah zaman zaman çoğu zaman ağlayıp o hasreti içinde yaşayan ve bir hasret varlığı olmaklığın ne demek olduğunu pre- pratik hayatta tecrübe eden bir acemi, o hasreti en derinden hissettiren bana Havva Hanım'ın satırları ile içimdeki derin maviyi uyandırmaya başlamıştım. Öncelikle size Havva Hanım'ın kim olduğuna dair bilgi vermek istiyorum. Kendisi beş Kasım bin dokuz yüz dokuz yılında Fransa'nın Boulogne şehrinde dünyaya gelmiştir. Aristokrat ve Katolik bir aile içinde yetişmiştir. Anglikan bir anneanne tarafından Katolik mezhebine göre yetiştiriliyor ve rahibe okuluna gönderiliyor. Buradaki eğitimini tamamladıktan sonra hukuk tahsili yapıyor. Hukuk tahsili yaparken felsefeye ilgi duyuyor ve felsefe eğitimi almaya başlıyor. Bu eğitim sırasında Sanskritçe öğreniyor. Ee, İngilizce, Fransızca ve Sanskritçesi ana dili düzeyinde. Ee, Fransa'nın dünya çapındaki en saygın bilim ve araştırma kurumu olan İlmi Araştırmalar Milli Merkezi'nde uzman ve yönetici olarak çalışıyor. Bu sırada da e, doktora tezini Eflatun'da sembolizm üzerine yapıyor. Sembolizm üzerine çalışırken üç sene psikiyatri eğitimi alıyor. Çalıştığı insanlar çok önemli bilim adamları. Dönemin bin dokuz yüz otuz beş yılında nükleer fizik dalında Nobel ödülü almış Joliot Curie, o zamanlar atom bombası üzerine çalışıyor. Bunun dışında Einstein'ın öğrencisi olan Hintli ve bu tarihten on beş sene sonra İslamabad Üniversitesi'nin rektörü olacak ve kendisinin Sanskritçe öğrendiği arkadaşı Louis Massignon hocası, e, Derken e, bu sırada dönem İkinci Dünya Savaşı ve eşi bir Yahudi. Oğlu var üç yaşında ve Paris'i terk etmeleri gerekiyor. E, Joliot-Curie ile birlikte bir arabayla ve bu arabanın içinde ağır su, yani atom silahı için madde olan bir arabayla Paris'i terk ediyor. Dört sene sonra döndüğünde de <clears throat> tekrardan İlmi Araştırmalar Milli Merkezi'nde bu sefer Beşeri Bilimler Müdürü olarak göreve başlıyor. Ve bu Einstein'ın öğrencisi Hintli arkadaşı kendisini ziyarete geldiğinde İkbal'in, Muhammed İkbal'in İslam'ın Yeniden Tefekkürü adlı eserini kendi masasının üzerine bırakmasıyla Hazreti Mevlana ile tanışıyor. Bugüne kadar kendi kendine içinde muhakemesini yapıp bulamadığı, sorduğu soruların cevaplarını bulmaya başlıyor ve Mevlana kimdir diye araştırıyor. O zamanlar Fransa'da e, Fransızca'ya çevrilmiş Mevlana'ya ait hiçbir şey bulamıyor. İngilizceden de sadece iki tane ya da üç tane şiir ve küçük bir biyografi yazısı buluyor. Ve kendi kendisine diyor ki ben bunu kendi lisanından okumalıyım. E, Farsça öğreniyor. Bunun için e, Kahire'de Ezher Üniversitesi'ne gidiyor. Fars dili edebiyatı okuyor ve bundan sonra Müslüman olmaya karar veriyor. Fakat Havva Hanım bir bilim insanı. Bilim insanının içinde taşıdığı o hassasiyeti had safhada yaşayan bir insan. Kendi kendine diyor ki ben gömlek değiştirir gibi din değiştiremem. Sonuçta bu, bu senelere kadar Katolik mezhebindeydim. Bunun için Şark Arkeolojisi Fransız Enstitüsü Başkanı Louis Massignon, ki kendisi Meyerovitch hocam diye bahsediyor, ona danışıyor. Louis Massignon da ona, kendi sözleriyle söylüyorum, bana güveniyorsan bir arkadaşım var, Protestan bir piskopos. Anglikanlarla Katolikler arasındaki uyumu sana aktarabilecek, dünyana nasıl güzellikler katacağını sana izah edebilecek güvendiğim bir din adamı. İstersen onunla bir görüş diyor. Louis Massignon'un sözü Meyerovitch'in ifadesiyle İncil'den söylenen bir söz kadar değerli. Kabul ediyor ve Piskopos'la görüşmeye gidiyor. Piskopos, anladığım kadarıyla sen din değiştirmek istiyorsun ama bu kolay bir iş değil. İstersen Protestan ol diyor. Anneannen Anglikan, en azından bu seni Müslüman olmaktan daha az alt üst edecektir diyor. Yine Meyerovitch'in sözleriyle kalbimden bir çığlık koptu. Kelimeler dilimden döküldü. Peki bu kolaycılık olmayacak mı? Ben böyle bir şey yaparsam kendi yüreğimdekini gerçekleştiremeyeceğim. Oradan ayrıldıktan sonra gece Tanrım, bana bir şey göster, bana yardım et, bana bir işaret göster diyor. O gece gördüğü rüyayı on beş sene sonra hatırlayacak. Bir mezar taşı görüyor. Bu mezar taşı üzerinde Arapça ve Farsça harflerle Havva yazdığını hatırlıyor. Sabah kalktığında buna bir mana veremiyor. Ee, İstanbul'a on beş sene sonra geldiğinde, e, bir arkeolog semazen kendisini, e, Mevlevi mezarlığındaki araştırmalar yapılan arkeoloji alanına götürüyor. Ve Havva Hanım orada bir mezar taşıyla karşılaşıyor ve soruyor bu nedir diye. Bu diyor bir Mevlevi hanım mezar taşıdır. Ve o mezar taşının da üstünde Havva yazıyor. Havva Hanım bin dokuz yüz doksan dokuz yirmi dört Temmuz, e, tarihinde Paris'te vefat ettiler. Kendisinin bir vasiyeti vardı. Mürşidim dedi, Hazreti Mevlana'nın türbesinin tam bilirsiniz karşısındaki Üçler mezarına de-, mezarlığına defnedilmek. Fakat ailesi buna müsaade etmedi. Ee, yakınlarındaki, e, öğrencileri, e, manevi oğlum dedi. Konya Selçuk Üniversitesi Fransızca Dili Edebiyatı Kürsü Başkanı Profesör Doktor Abdullah Öztürk'e ulaştılar. Ve eğer bir sene içerisinde Havva Hanım'ın, e, naaşının oradan alınmaması dolayısıyla kendisinin kimsesizler mezarlığına gömüleceğini söylediler. Ee, Abdullah Öztürk Kültür Bakanlığı ile görüştü ve Havva Hanım'ın vasiyeti on sene sonra on dört Aralık iki bin sekiz tarihinde mürşidim dediği Hazreti Mevlana'nın türbesine niyaz ederek Üçler Mezarlığı'na eller içerisinde taşınarak, yani, e, türbeden Üçler Mezarlığı'na kadar ben bu şerefe nail oldum, oradaydım. E, uçarak gitti. Hiç beklemeden. Kendisi Cezayir'de, Fas'ta, Türkiye'de, <clears throat> dünyanın pek çok ülkesinde, <clears throat> Avrupa'da Batı felsefesi ve Şark felsefesi üzerine pek çok ders vermiştir. Hazreti Mevlana'nın elli bin mısralık mesnevisini, Divan-ı Kebir'i, Rubaiyatı ve Fimafi'yi Fransızca'ya çevirmiştir ve İkbal'in bütün eserlerini. Şu an, e, Fransa Hazreti Mevlana'yı Meyerovitch'in çevirileri üzerinden okur. Benim tez konum Meyerovitch'in Hazreti Mevlana okumalarındaki insan kavrayışı. Buyurun.
Ben şimdi keseceğim bunu.